Asgari ücret zammının açıklanmasıyla sosyal medyada en çok konuşulan konulardan bir tanesi de yapılan zam miktarı oldu. Vatandaşlar, kısa sürede binlerce paylaşım yaparken, en çok takıldıkları konu ise asgari ücretteki doksan kuruşluk kısım oldu. Rakama ilk tepki ise komisyonda işçi kesimini temsil eden Türk İş'ten geldi. Bakan Selçuk'un zammı açıklarken yanında oturan Türk İş Genel Sekreteri Nazmi Irgat, karara muhalif kaldıklarını, katılmadıklarını belirtti. Irgat, belirlenen net asgari ücret yetersizdir, işçilerin beklentilerini karşılamaktan uzaktır. Görüşümüzü dört Aralık'tan bu yana kamuoyuna açıkladık. Temel alınması gereken ilkeleri paylaştık. İşveren kesimi tarafından karşılık görmediğini anlıyoruz. İşçiler geçim şartlarının her geçen gün artan şartlarla karşı karşıya, dedi. doksan kuruş sosyal medyada gündem oldu. Zammın belli olmasının ardından sosyal medyada en çok konuşulan konulardan biri de asgari ücret oldu. beş yüz T L'lik bir artış yapılmasına rağmen zam, vatandaşı da memnun etmedi. Twitter'da T T olan asgari ücret için birçok vatandaş tepki gösterdi. Özellikle açıklanan rakamın sonundaki doksan kuruşa takılan kullanıcılar, birçok tweet attı. Bu tür videoların devamının gelmesi için, lütfen kanalımıza abone olup, anında haberdar olmak için bildirimleri açın. Bir sonraki videoda, görüşmek üzere.